Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar. Biz bugün bahçe temizliği yapıyoruz arkadaşlar. Biraz başladık temizlemeye. Şu otlarımızı falan temizleyeceğiz arkadaşlar. Sonra sürdüreceğiz burayı. Yapraklarımız da büyümeye başladı. Bunları da göstereyim. Çok otlandı. Yağmur arkası arkadaşlar. Başlıyoruz. Annem başladı biraz yormaya. Kenarlardan çiçeklerimiz de var burada.
Bekle ben geçelim. Şuraya topla.
Çiçekleri ayırıyoruz içinden. Burada çiçekler var.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Biz bahçe temizliği. Siz de iyisiniz inşallah.
Bahçe taraftan ben otları yondum, süpürdüm arkadaşlar sokağa.
Kızlarım sen de gelsin.
Telin kenarına doğru
Bence de. O kadar güzel olur ki.
çöpler vardı. Onları attım çöpe. Sarı sarı çiçeklerimiz burada da var.
Arkamdan almasın.
Onları da temizliyoruz. Bitmişlerdi burada onlar da. Bu soğanları çıkartıyorum ben.
Ne demişim bayram oldu daha yıksa onlar kalsın orada. Görme beni zor oluyor mu? Şuna bak ya. Arar.
Çöpler gazını getiremezler. Gazını etti gözüme bakacağım ben.
Gideyim dedi. Bu ben dedim belki.
Bu şekilde arkadaşlar bahçe temizliği artık. Bahçeler temizleniyor. Herkes fasulye ekti. Fasulye ekeceğiz arkadaşlar. Seraların içlerine diktik fidelerimizi. Biraz babaanneden göster ki.
Bunu alsın işte.
Bunlar ne kadar çok büyümüşler. Baksana ne yapmışlar ya.
Ama hep bağlayacaksın. Dayak. Çok bir de onları ben güzel temizleyip bir tane olur.
Ottan çiçekler kaybolmuş vallahi.
Artık çiçeğimiz zamanı geçti arkadaşlar. İlkbaharda açıyordu, sönmeye başladı. Minik minikti. Bitiyor artık bunun çiçekleri. Bağlarımız yapraklandı arkadaşlar. 20 gün sonra falan dolma yapılabilir. Bayağı bir büyüdüler. Bu tarafta karabaklımız var arkadaşlar. Bunu da göstereyim.
Güzel bir tane var mı?
Güllerimiz açmaya başladı. Bahçede gülümüz vardı. O da açtı arkadaşlar. Burada bezelyelerimiz var. Onları da göstereyim. Bu da bitmeye başladı. Bu şekilde bezelyelerimiz de. Burada da baklalarımız var. Baklalarımız da çıkmaya başladı. Bak canım. Burada baklalarımız var arkadaşlar. Baklalar da oldu. Toplanmalı artık. Yeşil soğanımız var. Araları temizlenecek. Her yer otlandı. Böyle arkadaşlar. Bu şekilde ineğimizi bağladık çimene. Yakın çekim de öyle. İneğimiz de yatıyor, yorulmuş, otladı otladı da.
Ben
Arkadaşlar kenarlarını, otlarını yondum.
Hadi İbrahim abi yap.
Güzelce temizledim. Süpürüyorum şimdi. Şöyle. Annem bir taraftan yapıyor. Otlarını toplayıp attık bir çöpe. Kötüydü.
bizim gelinler çok çalışıyor.
Bu şekilde. Hoş geldin İbrahim abi.
Hoş bulduk. Merhaba arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin.
O ne şey benim maşallah baksana.
İbrahim abinin yaprakları büyümüş, yaprak topladı.
Ben çiçek bahçemizde sera suluyorum.
Bahçıvan İbrahim abim de.
Gel şuradan göstereyim. Onun yaprakları bizimkinden büyük.
Bilir onun bahçesini çekin de bir iki tane blok olur. Hadi gidelim. Serasına doğru. Serasına doğru. Sen bile göre.
Böyle
Ha bu olsa şey.
yaprakları.
Hatice burada olsa 10 tane blok çıkarır biler.
Ya onun bahçesini de göstereyim size ben arkadaşlar. Bu da bahçe yapıyor. Temizledi buraları. Serasına gidelim. Önce serayı bir gösterelim arkadaşlar. Bahçe.
Ya yazmanı güzel yap be.
Buyurun. Beni de çekin.
Kolay gelsin İbrahim abi.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Domatesleri var.
Domates, biber, patlıcan, salata.
Şöyle bir gezelim. Şu tarafa biberlerini dikmiş. Salataları var.
Bayanlar nasıl araba kullanıyorsa erkekler de böyle bahçe yapıyor.
Büyük amcamızın oğlu oluyor bu. Bahçe yapmaya geliyor buraya.
Çiçek bahçemi de gösteriyor. Yapıyor yapıyor değil.
Çiçek bahçesi var, onu da çekin dedi. Onu da çekeceğim arkadaşlar.
Evet, çiçek isteyenlere çiçek satılır.
Evet.
Reklamını güzel yapma güzel.
Ya şöyle bir göstereyim. Şöyle bir aşağıya göstereyim bize. Bahçeye fasulyelerini ekmiş arkadaşlar. Sırıklamış o. Bitirmiş bahçe işlerini. Şimdi ön tarafa geçelim. Bir de ön tarafta çiçekleri var. Onları da göstereyim. Bahçedeyiz İbrahim abinin. Şöyle yeşil ağacı var arkadaşlar. Gülleri var. Temizledi buraları iki gündür. Açmaya başlamış onun gülleri de. Buraları temizledi o da. Hemen evimizin yan tarafında arkadaşlar. Bu evimizin karşısında. Yeşil yeşil ağaçları var. Yeşillikleri. Şöminesi var burada. Ramazan'dan sonra çay içeceğiz burada arkadaşlar oturup da. Komşu gelinleriyle toplaşıp da çay içeceğiz burada. Burası da amcamızın evi yine. Büyük amcamızın. Gelinler var burada da. Oturuyoruz onlarla. Onlarla da bir gün çekim yapacağız. Mahallemiz, onlar da yakın bize arkadaşlar. Şöyle burada bir tane daha bağı var. O bağ da yapraklanmış. Biraz yaprak topladı İbrahim abi. Böyle büyük yapraklarda. Yeşillikleri var böyle. Sardunya çiçekleri açmış.
Ortancaları var. Daha bunlar açmaya başlamadı. Şöyle İbrahim abi topladığı yaprakları da göstereyim size. Biraz bir toplamış, buraya koymuş. Bayağı bir büyük yaprakları maşallah. Böyle arkadaşlar. Annem otları temizliyor arkadaşlar yine. O bahçede ben bir çekim yapayım diye İbrahim abinin oraya gitmiştim. Oraları çekip geldim şimdi arkadaşlar.
Amcamızın oğlu.
Kendi evimizin önüne geldik arkadaşlar. Bizim çiçeklerimiz de açtı. Kar topu beyaz beyaz.
Ellerimizi kapak yapacağız.
Güllerimiz de açtı arkadaşlar. Bu geçti artık. Bu şekilde şunu da göstereyim. Şu da çok güzel oluyor arkadaşlar. Ben bahçeye geçiyorum yine annemin yanına. Bahçe temizlemeye. Bu şekilde arkadaşlar. Oo, başlar başlar.
Resim şu an resim.
Aynen teşekkürler.
Hoşçakalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bugünlük de böyle olsun dedik arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın. Hayırlı iftarlar diyorum. Son iftarlarımız artık. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Beğeni atmıyorum.